Selamlar arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Şimdi bugünkü videonun amacı tavuk kümesi yaptığım yere ilk önce tavuktan önce keçilerimiz geldi. Böyle oğlaklarımız var. 7 tane. 6 tanesi benim. Birisi arkadaşın oldu. Söz vermiştik. Aracı olduğu için ona hediye verildi. Şu an oğlaklarımız aşağı yukarı işte 1,5 aylıkla 3,5 aylık arası değişiyor. Şu gördüğünüz gibi bu biraz büyük. Böyle bir kıyıya da artık bir keçi yapmak istedik arkadaşlar. Bir değişiklik olsun diye. Bir tane siyah var. Bir tane sütlü kahve var. Bir tane bakın hediye olan koyun bu, keçi bu. Küçük olan. Hediye bunu verdiler. Daha bir aylık galiba. Ama sütten kesilmiş dediler bize. Nasıl oluyor bilmiyorum. Yani öyle arkadaşlar. Şimdi bir deneme olsun. Bir bakalım. Tavuklarımız gelene kadar şimdi keçilerimizle idare edeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar.